Arkadaşlar <clears throat> hoş geldiniz kanalıma. Ee, kanalımı yeni açtım. Kanalımı Raziye ablanın sayesinde açtım. Allah razı olsun kendisinden. Çok teşekkür ediyorum. Ee, Karadeniz kızı olması lazım. Evet öyleydi. Ee, sizlere ailemi tanıtayım. İlk önce kendimi tanıtayım. İsmim Ramazan. Soy ismim Dur. Ordu'nun Korgan ilçesinde duruyorum. Köyde yaşıyorum. Ee, güzel ve sevimli bir hayatım var. Şu an <clears throat> annemi tanıtayım size. Annem ismi Sevim. Annemi çok seviyorum. Annem çok iyidir benim için. Onun şefkatine dayanamam. Ee, çocuklarımı çağırayım. En büyük oğlum gel oğlum buraya. En büyük oğlum bu.
Önce ben de.
İsmi Yağız Efe Dur. Ee, biraz saçları büyük ama olsun. Ortancı oğlumu çağırayım. Gel oğlum. Ortancı oğlum e, Celal Ege Dur. Evet bitmedi bitmedi hayır. Ee, üçüncü oğlumu çağırayım. Gel. Cihan Eymen Dur. Size tekrar e, göstereceğim çocuklarımı falan. E, kendi oğlum size tanısın kendini. İsmin ne oğlum?
Ben Yağız Efe Dur.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Altıncı sınıf.
Altıncı sınıfa gidiyorsun.
Evet.
Peki e, derslerin nasıl?
Derslerim idare eder işte.
İdare ediyor diyorsun.
Güzel.
Peki hangi okulda okuyorsun? Anlat bakayım.
Çamlı yetmiş beşinci yıl ortaokulunda okuyorum.
Evet. Ee, yanına Celal Ege'yi alalım. Celal Ege. Abinin yanına geçer misin? Evet Celal Ege anlat. Kendini tanıt bakalım.
Benim şimdi gidiyor.
Evet. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Babam bak, babam, babam bak.
Uçağı.
Kaç?
Derste çok iyi. Matematik problemler çok iyi. Türkçe iyi.
Makine, makine.
İngilizce kötü. D D S hep iyi. Sadece İngilizce kötü.
Öyle mi? Tamam. Aferin sana. Şimdi e, Cihan Eymen'izi, Cihan Eymen'imizi çağırıyoruz.
Hey bir de tam yetmiş beşinci yılı ortaokula gidiyorum.
Cihan Eymen'im.
O ilkokula gidiyorum yani.
E, ismin ne?
Yine inandım.
Çok güzel.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Bir
Bir A'ya gidiyorsun. Doğru mu?
Evet.
Peki derslerin güzel mi?
Güzel.
Güzel. Evet arkadaşlar, şimdi size ailemde e, geri kalan arkadaşlarımı tanıtacağım.
Şimdi
Şimdi arkadaşlar e, benim bir tane de ablam var. Kendisi zihinsel engelli.
Her yersin.
Yürüyemiyor. E, ona bakıyoruz. Biraz sinirli. Yatağına falan oturtmaz bizi. Kolay kolay böyle sinirlenir falan. E, onu çok seviyoruz. Baya biraz sinirleniyor. Onu o kadar seviyoruz ki yani o bizim evde olmazsa olmazımız. O yoksa biz de yokuz. Yani evin bir neşe kaynağı. O olmasın evin içinde bir sessizlik oluyor. Bir böyle ne bileyim yani yokmuş gibi bir şey.
Ee, annemden Allah razı olsun. Doğduğundan beri ona bakıyor. Anne nasıl oldu bu? Yani e, sen anlat bakalım nasıl oldu da bu hale geldi mesela ablam?
Doğum hatası.
Doğum hatası.
Do şey, doğum hani şey ettiler işte. Bakımdan aldıkları için beyindeki damar kopmuş.
Beyindeki bu doğumdan oldu değil mi?
Beyindeki tabii e, tabii.
Yani bu sonradan olma değil.
Doğumdan oldu. Doğum hatası.
Şimdi arkadaşlar e, normalde yürüyordu benim ablam.
Doğum hatası. Yürüyordu.
Yürüyordu.
Bacağı kırıldı, yürüyemiyor daha.
Evet, bir gün bacağı kırıldı. Onun da evet bacağını biz çektirdik.
Bence aşağı düştü.
Burada bizim kırıkçı var. Kırmanan Alaaddin derler.
Doktora da götürdü.
He, doktora falan da götürdüm. Bunun bacağını biz çektik. Çektikten sonra ee, ne oldu? Sarı hastalığı var bunun.
Ben yürüyemiyorum. Yani onun için yaptıramadım.
Biz çektik. O sarı hastalığına yakalandı. Tekrar bacağı çıktı. Biz tekrar çektirdik. Tekrar sarı hastalığına yakalandı. Tekrar çıktı. Maalesef ki bu şekilde kaldı. Ee, bir de bizim şu an olduğumuz yerde e, bir gün yangın çıktı. Yangın çıktığı zaman yangın çıktığı zaman e, ablam buradaydı.
Yandı yandı. He.
Ablam buradaydı. Biz annemle o zaman ben çocuktum. Çok küçüktüm. E, Korgan'a gittik.
Altı yaşında, beş yaşında, altı yaşında.
Korgan'daydık. Geri gelince duyduk burada. Burada bir büyük bir yangın çıkınca o da yangının içinde kaldı. Allah'a şükürler olsun. Şimdi çok iyi. Hani biraz sinirli, bayağı sinirli. Böyle bize kızıyor, bağırıyor ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Yani bir de size babamı tanıtacağım. Bekleyelim.
Bir.
Evet, şimdi ee, videoyu ben burada kapatacaktım esasında da annem bana dedi ki oğlum dedi e, bari yeniyiz, yeni yapıyoruz bunu dedi. Bizi yeni çekiyorsun dedi. Az daha çek dedi. Şimdi annem, ben şu an otuz iki yaşındayım.
Emine de oturdu.
Ben bildim bileli annem çocuğuna bakıyor. Yani nasıl söyleyeyim size, eski eskideyken e, cam çerçeve kırıyordu, bilmem bir şey, her şeyi yapıyordu yani.
Ne kırıyordu.
Şimdi Allah razı olsun ki hani doktorlarımız falan iğne, ilaç bir şeyler tedavi etti. Biraz sakinleşti.
Elim bana.
Annem bakıyor. Özellikle çocuklarım mesela. Celal, Ege, buraya gelir misin?
Ha, bunlar bakıyor canım, bakmaya diyemem.
Bak mesela Ege. Ben hayatta çocuklarıma demedim ki benim ablama kötü davranın. Benim ablama şöyle yapın. Hep onlara dedim ki oğlum o sizin halanız. Ona iyi davranın. Onu sevin. Ona kötü davranmayın. Hepsini söyledim tek tek. Mesela küçük oğlum. Gel oğlum buraya. Gel, utanacak bir şey yok. Gel. Bak mesela küçük oğlum. Hepsi de halalarını çok severler. Aile terbiyesi tabii ki başka. Yani ailenizden ne öğrendiyseniz odur.
O da ablam da sinirleniyor şu an. Hani onu gerçekten seviyoruz. Yani ama işte o sinirleniyor bize, kızıyor ama arkadaşlar bir de e, engelli oranı yüzde yüz.
Severek tabii, niye sevmiyor?
Hani tabii rapor olarak yüzde yüz verdiler bize. Önüne yemek koyuyoruz. O kendi eliyle yemeye çalışıyor. Annem yediriyor.
Döküyor, saçıyor, ne yapar?
E, altını üstünü annem bakıyor. Hanım bakıyor. Tabii ben kimsenin hakkını yiyemem. Bakandan da Allah razı olsun. E, ailemi bu şekilde tanıtıyorum. Size babamı da tanıtacağım. Eşim de gelecek. Onların e, nereye gittiler anne?
Ya.
Kur'an'a gitti, cenaze vardı. Kur'an'a gitti.
Bizim köyde bir cenazemiz vardı arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Hasan dayımız vardı. E, e, Hasan Uslu bir amcamız vardı. O vefat etti. Allah rahmet eylesin. Hanımla babam Kur'an'a gitmiş. Biz de gideceğiz birazdan. Ee, arkadaşlar şu anlık bu kadar. Ee, sizi babam gelince babamla da görüştürmek isterim. Tanıştırmak isterim. Ya da onu şöyle yapalım. Yarın tanıştıralım. Ee, ben size şimdi bir de bizim ineklerimiz var. Tabii büyük yani onlar olmazsa olmaz bizim evde. Her zaman derim ki anneme, ya anne hani bakmayalım bakmayalım ama, ama annem o huydan vazgeçmez.
Geçme, ölü de geçme.
Size bir de ineklerimi tanıtacağım. Haydi başlayalım.
Başla.
Evet, şimdi ahırımıza geldik. Ee, burada kurbanlık bakıyor babam. Bir kurbanlığımız, iki kurbanlığımız. Ve burada bir de kedimiz vardı bizim. Nerede? Gel. Pis, pis, pis. Gel. Pis, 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 pis. Tabii bu kedimiz şimdi şöyle bir şey. Gel pis, pis, pis. Yanıma gel. Gel pis, pis, pis. Gel kızım gel. Annem şimdi inekleri sağar, tamam mı? İnekleri sağarken bu kedi burada bekler. Yani bana süt vereceksin. Kesin vereceksin. Yani kesin süt vereceksin de. Aa, tamam tamam bir şey yok, bir şey yok. Şimdi burada bir de danamız var. Tabii ki erkek danamız. Ondan sonra bir ineğimiz daha burada. Az geniş alır mısın? Ee, bir ineğimiz de burada. <clears throat> Evet arkadaşlar, ineklerimiz bunlar. Babama diyorum mesela, diyorum baba bakma artık yani emekli oldun. Ama işte köyde kim olursa olsun duramıyor. Bir şekilde bakıyorlar. Olsun. Onlar da demek ki o şekilde alışmışlar. Yani ne yapalım? Yapacağımız bir şey yok. Bu arada ben evin tek oğluyum. Bir ablam var işte, gördünüz onu, e, engelli. Evin tek oğluyum. Arkadaşlar sizlerle bunları paylaşmak istedim. Ee, yanlış yaptıysam kusura bakmayın. Destek olursanız bana Allah sizden razı olsun derim. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Ee, Yani ne söylesem bilmiyorum. Hani bu benim ilk videom diyelim. İlk videom vardı. Vardı, çalışırken çekmiştim. Ee, sizleri gerçekten çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Abilerimizin, annelerimizin ellerinden, babalarımızın ellerinden öperim. Küçüklerimizin hepsinin senin gözlerinden öperim. Allah'a emanet olun. Var mı isteğin oğlum? Bir şey söylüyor musun?
Yok. Hmm.
Sizi çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
<laughs> Hadi Allah'a emanet olmak üzere. Kendinize iyi bakın.